Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni güncellenmiş Hulk modunu kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan yavaş yavaş aşağı iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Burada Stockbook beş, Stockbook dört var arkadaşlar. Stockbook beş tıklıyoruz ve download tıklıyoruz ve dosyamız iniyor arkadaşlar. Buradan stockbook nokta net tıklıyoruz ve buradan download diyoruz ve buradan Stockbook zip buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir daha tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, stockbook nokta net iniyor arkadaşlar. Bunları bunu aşağı indiriyoruz. Stockhook beşi kurarım arkadaşlar. Arkadaşlar çıkartıyoruz. Burada bin var. Buradan A C Hook D L, A C Hook D L C, burada A D kırk sekiz D L C. Bunu kopyalıyoruz. G T A dosya kurumunu açıyoruz arkadaşlar. Ve yapıştır. Öteki dosya geçti diyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buradan stockhook nokta net'i kurarım. Bunu arkadaşlar çıkartıyoruz. Bunları silebiliriz. nokta net bunların hepsini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. G T A dosya kurumunu açıyorsunuz. Yapıştır. Böyle bir şey çıktı. Bir dosya değiştir diye. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar artık bunları silebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi dosyamıza geri dönüyoruz. Bunu kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan buradan yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Buradan download Hulk Step ve Dure. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra bekliyoruz. Ve buradan Miro sıfıra tıklıyoruz arkadaşlar. Burada güvenlik hatası veriyor arkadaşlar. Burada düzenle, buraya bu siteye tıklıyoruz. Ve dosyamız iniyor arkadaşlar. Buradan ise arkadaşlar yavaş yavaş aşağı iniyoruz, iniyoruz. Buradan Hulk Repetiture Mod T R P C. Buna Miro ikiye tıklıyoruz. Ve bekliyoruz arkadaşlar inmesine. Buradan Media Fire'ye gönderiyor bizi. Buraya devam tıklıyoruz ve dosyamız inmeye başlıyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bunları kurarım arkadaşlar. Önce birinci dosyayı kurarım. Bunu arkadaşlar çıkartıyoruz.
Evet arkadaşlar, bunu silebiliriz. Birinci dosyamız bu arkadaşlar. Şimdi bunu Open dört ile kuracağız arkadaşlar. Burada Open dört indirin kurun arkadaşlar. Aşağıda linkini vereceğim sizlere. Open dört çalıştır diyoruz. Windows G T A bir diyoruz. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra buradan Tools'e tıklıyoruz. Tools'e tıkladıktan sonra burada A S Manager var arkadaşlar. A S Manager'e tıkladıktan sonra burada install, install, install. Bunlar hepsi install olacak arkadaşlar. Buradan close diyoruz. Ve burada ve burada arkadaşlar patch, patch G listeler. Buraya tıklıyoruz. Burada Hulk modu bunu seçiyoruz. Hulk P G L iki A B. Bunu seçiyoruz ve aç diyoruz. Açtıktan sonra install diyoruz. Ve buradan ve buradan arkadaşlar Game Folder. Buraya tıklıyoruz ve modumuz yüklenmeye başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarıyla yüklendi. Close diyoruz. Open dört'ü bir kenara çekelim arkadaşlar. Şimdi burada indirime gidelim. Bu kurduğumuz dosyayı silebiliriz. Şimdi bunu klasöre çıkartıyoruz. Bunu silebiliriz. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Burada rahat menü var. Rahat menü arkadaşlar gideceğiniz yeri göstermiyor arkadaşlar burada. Burada bunu böyle bu adrese kopyalıyorsunuz ve ve buradan arkadaşlar Google'yi açıyoruz. Buradan buraya yapıştır diyoruz ve Enter'e basıyoruz. Enter'e bastıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi gideceğiniz yeri bize söylüyor. Buradan nereye gideceğimizi söylüyor arkadaşlar. Bunu aşağı indirelim. Şimdi arkadaşlar buradan nereye gideceğiz? Buradan bunu yapmadan arkadaşlar size önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. G T A bir dosya kurumunu açıyoruz. Ve buradan arkadaşlar satmış E nokta R P T ve buradan ise satmış E nokta G R P T. Bunları ikisini kopyalıyorsunuz. Modes arasına yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki buradan ilk önce Modes yeni bir klasör açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle Modes Modes adı koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben yapmayacağım arkadaşlar. Daha önce ben yapmıştım.
Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi buradan Open dörtte kurulumuna başlayalım arkadaşlar. Buradan Modes altmış E nokta R P P tıklıyoruz. Modes buradan C D Max, C D Max'ten sonra John Pedes U M Y nokta R P P U M Y nokta R P P. Buradan U M Y nokta R P P'yi buluyoruz arkadaşlar. John Pedes U M Y nokta R P P arkadaşlar bu dosya. Bu altıncı dosya arkadaşlar. Bunu seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar bunu kapatıyoruz. Tabii burada edit mode diyoruz ve burada edit file diyoruz. İndirene gidiyoruz. Burada Hulk, Hulk Regulature R. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra aç diyoruz. Gördüğünüz gibi modumuz yükleniyor arkadaşlar. Buradan geri çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu da silebiliriz. Bunu sildikten sonra arkadaşlar dosyaya geri dönelim. Son bir dosyamız kaldı arkadaşlar. Buradan aşağı iniyorsunuz. İniyorsunuz. Burada Hulk Start Model T Zip. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Mire bire tıklıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Yine güvenlik hatası verdi arkadaşlar. Aynı anahtarı gizle. Bu siteye tıklıyoruz. Bu siteye tıkladıktan sonra arkadaşlar dosyamız iniyor arkadaşlar. Bu son dosyamız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dosyamızı burada kapatabiliriz. İleriye gidiyoruz ve Hulk'tan bunu klasöre çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunu silebiliriz. Şimdi buradan edit modu kapatabiliriz. Buradan Burada dosya tıklıyoruz. Burada H G ister. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada indirilene gidiyoruz. Burada Hulk modu, Hulk modu B C B S I I O V O O I. Bunu seçiyoruz arkadaşlar ve aç diyoruz. Aç dedikten sonra da install diyoruz. Install dedikten sonra arkadaşlar buradan mod folder seçiyoruz. Bunu seçiyoruz ve modumuz yüklenmeye başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başarıyla yüklendi modumuz. Bunu kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hulk modun kurulumu bu kadar arkadaşlar. Oyunda görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Buradan C T R L'ye basıyoruz ve gördüğünüz gibi Hulk modu geldi arkadaşlar. Burada Hulk modu tıklıyoruz ve gördüğünüz Hulk moda dönüştü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan değiştirebilirsiniz. İşte böyle değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hulk modu böyle arkadaşlar. Uç lan. Böyle uçarım lan. Ben Hulk'um Hulk. Lan burada, burada hiç kimse yok lan. Birine vuruş yaparım da. Gel buraya lan, kaçma. Araba geliyor. Şu araba bir vuruş, bir vuralım. Oo, arabayı uçurduk lan. Ben böyle uçururum lan seni. Yine uçur. Ay. Oo. Ben Hulk'um. Ama yakalamadı çocuk. Burası çocuğu kaçtı lan. Gerizekalı. Ne bir arabaya bir dakika. Ve araba uçtu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Oh my God.
Evet arkadaşlar. Hulk modun kurulumu bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki modlarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.